Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. üç ülkeye daha Bayraktar T B iki SİHA ihracatı. Baykar Savunma, üç ülkeye daha Bayraktar T B iki SİHA ihracatı gerçekleştirdi. Böylelikle Bayraktar T B iki ihraç edilen ülke sayısı on dokuza yükseldi. Milli imkanlarla Baykar Savunma tarafından geliştirilen Bayraktar T B iki SİHA, beş yüz bin uçuş saatine yaklaşıyor. Şu ana kadar Milli Savunma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Orman Genel Müdürlüğü ve Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından aktif olarak kullanılan SİHA, on altı ülkeye de ihraç edilmişti. Edinilen bilgiye göre, Baykar Savunma, üç ülkeyle daha Bayraktar T B iki SİHA'nın ihracatı ile ilgili olarak sözleşme imzaladı. Böylelikle Bayraktar T B iki SİHA ihraç edilen, daha doğrusu satış sözleşmesi imzalanan ülke sayısı on dokuza yükselmiş oldu. Şu ana kadar yaklaşık üç yüz adet Bayraktar T B ikinin üretildiği tahmin ediliyor. Roketsan üretimi M A M L ve M A M mühimmatlarını kullanan Bayraktar T B iki SİHA, Suriye, Irak, Libya, Karabağ ve son olarak Ukrayna'daki muharebelerde elde ettiği başarılarla adından sık sık söz ettiriyor. SİHA, AZA, Mi dört adet mühimmat yüklü şekilde görev yapabiliyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.